Seçimden önce DEM'e selam vereni PKK'lı ilan ettiler. Ya hatırla, Adana Seyhan Belediye Başkanı hanımefendi seçimlerden önce DEM Parti'yi ziyarete gitmiş. Seçimden sonra Cumhurbaşkanı danışmanı Oktay Saral diye bir troll Abdullah Öcalan resimleri koyarak ne dedi?
Evet.
Dem'de Öcalan resimleri altında oturdu, yazıklar olsun alçaklar diye ve sonra da utandı, utandı diyeceğim, utandığı yok aslında da sahtekarlık yaptığının farkına vardı ve o tweet'i silmek zorunda kaldı. Ama şimdi ikinci gideceği parti DEM. Bunları dinlerken zannediyorsun ki bunlar demokrat zannediyor.
Evet.
Ya bunlar ne demokratı ya? Bak mecliste Demokrat Parti'nin 3 milletvekili var. Deva Partisi'nin 15 milletvekili var. TİP'in 4 milletvekili var. Ne yaptı? 22. 4 de Yeniden Refah Partisi'nin var. 26. 2 de Emeğin Partisi'nin var. 28. Öyle zannediyorum 5 tane de bağımsız var. 33. 33 tane milletvekilini ağzına bile almayan bir Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı var. Yahu grubu olan partilerden, örneğin Saadet ve Gelecek Partisi'nden 13 kişi fazla değil mi? İyi Parti ile neredeyse başa baş. İyi Parti ile yani başa baş.
Doğru.
Şimdi böyle bir anayasa görüşmesi olabilir mi? Artı Özgür Özel bunu söyledi. Ben ısrarla devam ettireceğine inanıyorum. Mesela İyi Parti'nin yeni genel başkanı, Çiçeği Burnu'nda genel başkanı, parlamenter sisteme dönülmek kaydıyla görüşebiliriz. Ya neyi görüşebiliriz? Ne anayasa değişikliği?
Aynen. Dönse dönerdi.
Yani mevcut anayasaya uymayan, mevcut anayasa mahkemesi Can Atalay'ı serbest bırak dediğinde bırakmayan, anayasayı yerlerde süründüren, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin şu ana kadar on binlerce aleyhimizde kararı uygulamayan, Türkiye'yi para cezalarına mahkum ettiren bir adamın anayasa değişikliğinden ne fayda gelir ya?
<chuckles> Aynen.
Ve neyi görüşeceğiz? Örneğin MHP'li Fethi Yıldız 100 maddelik anayasa paketini hazırladık diyor. Ne zaman dedi bunu Lale? Tam 3 yıl önce, hatırla.
Evet, epey oldu, doğru.
3 yıldır bu 100 madde nerede ya? Madem hazırsa niye dağıtmadınız bunu? Niye partilere, milletvekillerine göndermediniz değil mi? Burada maksat anayasa değişikliği falan değil. Senin de ifade ettiğin gibi artık %50+1 ile seçilemeyeceğini anlayan Recep Tayyip Erdoğan kendine yeni bir çıkış yolu arıyor. Parlamenter sistem değil ama en azından 40'a düşürmeyi planlıyorlar Cumhurbaşkanı seçimini. Ya 40 olur mu?
Böyle bir saçmalık olur mu? Yani hem Cumhurbaşkanı sistemini devam ettireceksin, hem 50+1 bu ülke için çok önemlidir, çok iyidir diyeceksin. Milleti iki seçimdir bununla birbirine düşürüp bölüp parçalayacaksın. Şimdi seçilemeyeceğini anlayınca yeni dönemde erken seçim yoluyla aday olmanın önünü açarak 40'la seçilmeyi planlayacaksın. Yok, buna müsaade edilmemeli. Ben Cemal Enginyurt olarak şunu izleyenler notunu alsın. Bütün izleyicilerimiz notunu alsın. Şu an epey bir insanımız, dostumuz, sevenimiz bizi izliyor. Notunu alsınlar. Demokrat Parti ne karar verir bilemem. Ama Cemal Enginyurt olarak Recep Tayyip Erdoğan'ın getireceği anayasaya topyekün hayır diyorum. İçinde iyi maddeler de olsa olmaz. 130'un üzerinde madde değişmiş bu anayasada bu zamana kadar. Lale. Yani daha neyi değiştirecekler?
Evet.
Hangi? En son 2017 anayasasını değiştiren bunlar değil mi referanduma götüren? Yani en son 2017'de 2010 12 Eylül referandumunu yapan, anayasayı değiştiren ve Türkiye'yi FETÖ'cülere teslim eden bunlar değil mi?
Doğru.
Türkiye'yi FETÖ'cü çetelere, HSK'yı FETÖ'cü çetelere teslim eden bunlar değil mi? Yani kendileri bile anayasanın 60-70 maddesini bu zamana kadar değiştirmiş olacaklar. Sonra çıkıp şimdi yeni bir anayasa. Neyi değiştireceksiniz yeni anayasada? Nedir değişecek olan yeni anayasada? Neyi değiştireceksiniz? Efendim aileyi koruyacak mısınız? Ya siz aileyi korumak istiyorsanız 6 yaşında kız çocuğunu evlendirenlerle gidin mücadele edin. 12 yaşında erkek çocuklarına tecavüz edenlerle mücadele etmekten başlayın.
Aynen öyle.
Daha Elazığ'da son bir haftada 2 tane ayrı okulda kız çocuklarına taciz edenlerle, kendisine imam diyen bir şerefsiz ahlaksızın, imamlığı lekeleyen birisinin 9 yaşından itibaren oğlan çocuğuna tecavüz etmesini siz önce bunları düzeltin madem. Yani hangi aileyi düzeltecekler? Programın adını vermeyeceğim. Bunların kendi kanalları. Evlilik programı mı? Dallas mı? Yasak Elma dizisi mi? Abi ne olduğu belli değil ya. Bunlar inancı, İslam'ı, imanı kimseye bırakmıyorlar. Ama kadının yaptığı programda kadın kiminle beraber belli değil. Çocuk kimden belli değil. Kadının kaç çocuk başkalarından yaptığı belli değil. Bir kadın 3 tane erkekle bir oluyor, onu anlatıyor. Şimdi siz kendi kanalınızda, kendi yandaş medyanızda bile toplumun ahlaki değerlerini yerle bir ediyorsunuz. Sonra çıkıp anayasayı değiştirip aileyi koruyacaklarmış. Ya siz aileyi bozan kendinizsiniz. Siz bir yaşında çocuğa 200 milyarlık pırlanta yüzük takıp bunu TikTok'ta doğum günü diye paylaşan sizsiniz ya.
Yani şimdi kimsenin özel hayatını gündeme getirmeyeceğiz ama yani öyle rezillikler getirdiniz ki ya. Yediğiniz ıstakozu paylaştınız ya. Yani Monaco'da yat limanında yediği ıstakozu paylaşan mı bize aile korumayı öğretecek? Emekli torununa oyuncak alamazken hediye, emekli torununu İstanbul'dan Ordu'ya getirip bu bayramda göremezken Maldivler'de torunlarıyla fotoğraf verenler mi bize aile dersi verecekler? Kolundaki saat 600 bin lira. Diğer bir saati de 1,5 milyon lira olup ben bunu helal parayla aldım diyen adam, çöpten ekmek toplayanın, pazarda sebze artı toplayanın olduğu bir Türkiye'de bunlar mı bize aile dersi verecekler? Ya hadi gitsinler oradan ya. Dolayısıyla bunlarla hiçbir şekilde anayasa falan değiştirilmez. Bunlarla sadece mücadele edilir. Hani diyor ya devrimcilerin güzel bir sözü var. Yılgınlık yok, direnişe devam.
Evet.
Arada da devrimci sloganlar atalım Lale ya.
Zaten bir izleyicimiz diyor ki Selman Gündüz, eğer uygun görürse ülkücü yoldaş diyebilir miyiz Cemal Başkan'a diyor.
Güzel de olur ülkücü yoldaş. <laughs>
<laughs>
Selam söylüyorum yoldaşıma.
Peki. Şimdi sorular da geliyor ama bir önemli bir mesaj bence. DEM Partili olarak Cemal Bey'i çok seviyorum, çok doğruları söylüyor demiş Arif Ataş.
Yani bunun partisi yok doğruların. Doğru hepimizin doğrusu. Bak geçen Amed Spor birisi dedi ki gelirse iktidara Amed Spor'u kapatacağım dedi.
Evet.
Ben de dedim ki ya niye kapatıyorsun Amed Spor'u? Amed Diyarbakır'ın takımı. Ahmet'e İçişleri Bakanlığı izin vermiş. Ahmet'e Türkiye Futbol Federasyonu izin vermiş. Ve Ahmet şampiyon olmuş. Ya şampiyonluğunu kutlayıp da geçip gitsene. Ahmet'i niye PKK'lı görüyorsun? Ahmet'te ordulu futbolcu var. Ahmet'in teknik direktörü Mesut Bakkal. Ahmet Iğdır maçında 30 bin kişi tek yürek İstiklal Marşı söyledi.
Evet.
Batman Spor şampiyon oldu. Kutla geçsene kardeşim. Göztepe Spor şampiyon oldu. Kutla geçsene. Yani 23 Nisan'da Recep Tayyip Erdoğan bir tarikat şeyhinin cenazesine giderken PKK'lı dediği DEM Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi devasa bir Türk bayrağıyla devasa bir Atatürk portresi astı. Ya bunu daha da özlediğimiz şey bu değil mi Lale? Bunun olmasını istemiyor muyuz? Bu ülkede Kürt, Türk, Alevi, Sünni hepimiz bir olarak yaşamak istemiyor muyuz? Hepimiz doğrularımıza sahip çıkmak istemiyor muyuz? Yani Şırnak'ta milli gelir 3 bin dolarda, Ordu'da milli gelir 12 bin dolar mı ya?
Şırnak'ta emeklilikte bir güne takılan hakkını alamıyor da Ordu'da emeklilikte bir güne takılan emekli mi oluyor, hakkını mı alıyor ya? Mülakatta elenen insanlar Tunceli'de eleniyor da Giresun'da elenmiyor mu ya? Bunun Türk'ü Kürdü yok ki. Dolayısıyla doğrularda birleşmek, doğruları birleşe birleşe kazanacağız diyerek söylemekten çekinmemek lazım. Hacı Bektaş Veli diyor ya, bir olalım, iri olalım, diri olalım diyor.
Evet, Kenan hatırlatma yapmış. Amedspor taraftarları İstiklal Marşı'na tek yürek oldular. Helal olsun onlara diyor. Hakikaten ben de izledim onu. Tüylerim diken diken oldu. Siz de görmüşsünüzdür. Futbola meraklısınız başkanım.
Hayır, sadece stat içinde değil, stat dışındakiler de 10 bin yürek bu sese katıldılar.
Şimdi şunu soracağım. Heh.
Ya bundan gurur duymamak, bununla mutlu olmamak, yani ne istiyoruz ya? Yani o insanlarla biz Kürt dediğin kardeşlerimizle Mustafa Kemal Atatürk, ben Cumhuriyeti Kürtler ve Türkler birlikte kurduk. Çanakkale'de birlikte savaştık. Anafartalarda birlikte savaştık. Anadolu'yu birlikte devlet yaptık. Birlikte kurduk. Bu cumhuriyeti birlikte kurduk. Şimdi İstiklal Marşı birlikte okuyoruz. Ya bundan onur ve gurur duyulması gerekirken hala Amedspor için bakıyorum. Ben Amedspor'u tebrik ettim. Tweet attım. Adam altına yazmış. Vay be, yılların ülkücüsü. Yazıklar olsun, PKK'lı mı oldun? Lan Allah belanı versin be. Yazıklar olsun be. Amedspor'a nasıl PKK diyorsun ya? Bunu nasıl böyle görüyorsun ya? Amedspor'a PKK diyorsun. Numan Kurtulmuş mecliste Dem'i ziyarete gidiyor şimdi.
Ya.
Dem'in çayını içip beraber demlenecekler. Recep Tayyip Erdoğan Diyarbakır meydanında Şivan Perver'le Megri Megri diye türkü çığırıyordu. Ha burada çadır mahkemeleri kuruyordu. Abdullah Öcalan'a şu anki meclis başkanı Numan Kurtulmuş, hatırla o zaman 110 ekran televizyon gönderdim diye gururla televizyonlarda söylüyordu ya. Bülent Arınç artık Sayın Apo demek serbest oldu diyordu. Şimdi utanmadan Amedspor. Ya Amedspor PKK ise o zaman İçişleri Bakanı derhal istifa etmeli. O zaman Başbakan, Cumhurbaşkanı derhal istifa etsin ya.
Doğru.
Bunu niye oynatıyorlar ligde o zaman? Niye şampiyon oldu bu takım? Niye Türkiye Futbol Federasyonu izin verdi? İçişleri Bakanlığı niye izin verdi? Şimdi birçok hakikaten saftirik diyecek ki İçişleri Bakanlığı ile ne ilgisi var? Amedspor dernek ya. Dernek. Derneğe izin veren kim? İçişleri Bakanlığı veriyor. Spor kulübü daha bu adı üstünde. Dolayısıyla artık bunlardan kurtulmamız lazım. Bu ülke hepimizin, bu devlet hepimizin. Bak birbirimize düşersek işte ilticacılar, mülteciler, işgalciler bu ülkeye geldiler. Çocuklarımıza tecavüz ediyorlar, insanlarımızı dövüyorlar, öldürüyorlar. Eğer biz birbirimizle uğraşırsak bir gün gelir bu ülkede biz göçebe haline, biz göçmene dönüşürüz, azınlığa dönüşürüz.
Evet, çok önemli bir konu. Şimdi onda da görüşünüzü alacağım ama kısa bir görüşte Özgür Özel'le görüşmesini yorumladı. Arkadaşlar izlemeyenler baştan alsınlar yayını, yeni gelenler. Bahçeli Erdoğan görüşmesine döneceğim. Burada aslında vazgeçişin temelleri atılmaya başlandı mı? Yani adımları, daha doğrusu temelleri atıldı diyebiliriz de adımları atılmaya devam mı etti bu görüşmede? Yani birbirlerinden artık vaz mı geçiyorlar? Büyük aşk bitiyor mu? Ne diyorsunuz? İki parti arasında.
<laughs> Lale, şimdi tabii bu görüşmeye yorum getirmek hakikaten abesle iştigal.
<laughs>
İki adam bir evde oturuyorlar.
He.
Muhtemelen özel kalemleri var değil mi? Sohbet ediyorlar. Bu sohbetten biz müneccim olmamız lazım. Cin olup içeriye girip bunların yanında oturup da bilgi sahibi olmamız lazım. Ben şimdi akşamdan beri seninle sohbete başlamadan önce işte Halk TV, Sözcü, KRT, işte Tele1 dolaşıyorum. Herkes Bahçeli Erdoğan görüşmesini yorumluyor. Kendi kendime gülüyorum. Ya neyi yorumluyorsun arkadaş?
Aynen.
Neyi biliyorsun ya? Adamlar bir açıklama yapmadı ki. Bir şey söylemedi ki adamlar. Belki geçmiş olsuna gitti. Belki Ferdi Tayfur'un şarkısını o da çok sevdi. Şarkıyı birlikte söylemeye de gitmiş olabilirler. Yani beraber söyleyelim. Hatta beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık yağan yağmurda diye şarkı da söylemiş olabilirler orada. Bize düşmez o. Ama MHP ile AKP arasında bir çatışma var mı? Var. Kütahya Belediye Başkanı Alim Işık seçimden önce ne dedi? Ben gidersem hırsız AKP gelecek dedi. Karabük Belediye Başkanı Ragıp Vergili ne dedi? AKP rantçıdır dedi. AKP hırsızdır, soyguncudur. Belediyeyi bunlara teslim etmeyelim dedi. Bunun gibi Türkiye'nin birçok yerinde birbirlerine çok sert söylemler var. Mesela yerel halk ifadesi. Tweet'te ne diyordu? Son günlerde yerel halk ifadesiyle başlayan MHP'lilerin bir kısmını yalanladı. Neymiş efendim? Özgür Özel'e, Ekrem İmamoğlu'na, Mansur Yavaş'a 2021. Ya bırakın aklımızda oynamayın. 2021'den bu tarafa 3 sene geçmiş. 3 sene sonra yerel halk ifadesi üzerinden bir tweet atılır da Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş mı suçlanır? Dolayısıyla bir çatışma var mı? Var. Olması da gerekiyor mu? Gerekiyor. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan şu anda milliyetçi söylemleri terk etti. Milliyetçi Hareket Partisi'nin sırtında kambur olduğunu söylüyor. Söylüyor diyorum. Hüseyin Çelik demedi mi? Geçen hafta çok ağır sözler etti üstelik de, değil mi? Daha önce Bülent Arınç söylemişti. MHP AKP'nin sırtında kambur demişti. Bu adamlara ne oldu? Kimse bir şey dedi mi? Demedi. Abdülkadir Selvi Kavala ve Demirtaş için bir tweet attı.
Evet.
Adama neler dediler? Kılıç artığı dediler ya. Kılıç artığı diyerek adamın Alevilik mezhebi üzerinden Aleviler ki, o Aleviler ki Allah onlardan razı olsun. Anadolu bugün Türkse ve Türkçe konuşabiliyorsak o Aleviler, Bektaşiler sayesinde Türkçe konuşuyoruz. Pir Sultan Abdalı'yla, Yunus Emre'siyle, Karacaoğlan'ıyla, Dadaloğlu'suyla, Güvenç Abdalı'yla, Sarı Saltuğ'uyla, Türküz biz türkü söyleriz diyen Aşık Veysel'iyle, böylesine müthiş Anadolu erenlerine bile hakaret etmediler mi? Dolayısıyla bu hakaretlerin sonrasında Recep Tayyip Erdoğan uçağında Abdülkadir Selvi'yi baş köşeye yanına almadı mı? Bunların totalde baktığınızda hepsi MHP ile AKP arasında bir kavganın olduğunu gösteriyor. Ama şu an itibariyle ne yaparlar? İşte bu anayasa görüşmeleri belki o kavgayı bir müddet daha bekletebilir. Anayasa görüşmeleri olmayacak, anayasa değişmeyecekse, Recep Tayyip Erdoğan bunu görürse artık 4 yıl boyunca da seçim olmayacağına göre bence MHP'yi dışarıya atmak ve dışarıdan yanına bir dost bulmak isteyebilir yani.
Evet. Peki şimdi hani işkillendirecek bir açıklamada Bülent Arınç'tan geldi. Özgür Özel'e övgüler düzüyor. Özgür Özel'i başarılı buluyorum. Ayrıca bir anısını anlatmış. Cenazemizde bir yakınını kaybetmiş. Cenazelerinde bir tek Özgür Özel'i görmüş. AKP'den bir tane milletvekili yoktu diyor. Bunu hayatım boyunca unutmam diyor. Bu da biraz işkillendirmiyor mu insanı Bülent Arınç'ın övgüsü?
Hayır. Özgür Özel güzellemeleri başladı. Baştan söyledim.
Evet. Evet.
Baştan katılmayan arkadaşlarımıza bir daha hatırlatalım. Özgür Özel güzellemeleri yapılacak. Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş ve Özgür Özel birbirine düşürülmek istenecek. Böyle insani mesajları bundan sonra daha da çok görmeye başlayacağız. Hatta okuldayken Özgür Özel 6 yaşındayken işte Bülent Arınç'ı görmüş, Bülent abi nasılsın deyip eline sarılmış falan da denilebilir. Hatta bir müddet sonra Özgür Özel'in bir halının üzerinde uçtuğu, kerameti olduğu da anlatılmaya başlanabilir. Yani çok hikaye duymaya başlayabiliriz. Bunların niyeti, tekrar söylüyorum, Cumhuriyet Halk Partililer dinlesin diye söylüyorum. Buradaki seyreden arkadaşlarımız muhakkak bunu dinleyecekler. Ama CHP'lilere söylüyorum, mecliste de söylüyorum. Sizi birbirinize düşürecekler bu 4 yıl içerisinde. Şu 7 Haziran'la 1 Kasım arasını hatırlayalım tekrar Lale. 7 Haziran 2015'te AKP %40'a düşünce o 1 Kasım'a giden süreçte Suruç'tan Ankara Gar katliamına varana kadar olayları hatırlayalım.
Doğru.
Ne demişti Recep Tayyip Erdoğan? Bak bizi %40'a düşürdünüz. Terör cesaretlendi, terör azdı, terör kudurdu. Terörü durdurursak ancak biz durdururuz demiş ve %49 da tekrar gelmişti değil mi?
Onun için bundan sonra da Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinden gerekirse bir parti çıkarmak gerekiyorsa parti çıkarmayı da düşünecek kadar Recep Tayyip Erdoğan sinsi tezgahlar kuracaktır.